Stok bakiyeler listesinde mevcutta bulunan stokların birim, giren, çıkan, kalan, ortalama alış, son alış ve maliyet bilgilerini kontrol edebilirsiniz. Stok bakiye listesine bakiyeler butonundan erişebilirsiniz. Tarih alanında geçmiş tarih vererek o tarihteki bakiye maliyet bilgilerini alabilirsiniz. Depo seçimi yaparak ilgili depo bakiyesinin gelmesi sağlanır. Filtreleme alanları ile stok koduna göre, stok adına göre veya stok grubuna göre filtreleme yapılabilir. Stok bakiyesinin gelen kalan değerini hesap ekstra seçeneği ile seçim yapılan seçili stok kartının hareketlerini kontrol ederek yapabilirsiniz. Herhangi bir harekete çift tıklayarak ilgili hareket fişinin detaylarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca fiş içeriğinde devir yapılmayan tarihler için de kullanıcı yetki seviyesine bağlı olarak değişiklik yapabilirsiniz. Stok bakiye listesinde ortalama maliyet bilgisi kontrolünde farklılık olduğunu düşünüyorsanız hareketlerden alış fişlerini kontrol etmeniz gerekmektedir. Alış fişlerinde fiyatla ilgili sorun görünmüyorsa, birimlerden kaynaklanan bir sorun ile karşılaşıldığında stok kart tanımlarında birim kat sayıları kontrol edilmesi gerekmektedir. Fiyat detayı seçeneği ile ilgili stoğun fiş hareketlerindeki ortalama fiyatı, depoda kalan miktarı ve birim fiyat detaylarını görebilirsiniz. Bakiyeler listesinde anlık doğrultuda verilerin hesaplanabilmesi için öncelikle üretim yapılarak yeni satış ve yeni tüketim fişlerinin düşümünün yapılması gerekmektedir. Günlük üretim işlemi için stok ayarlarından gece otomatik üretim yap seçeneğini etkinleştirebilirsiniz. Anlık üretim yapılması için P O S ayarlarından stokları anlık düş seçeneği tüm P O S terminallerinde etkin hale getirilmesi gerekmektedir. Tüketim seçeneği ile seçim yapılan stoğun kalan miktarlarına otomatik tüketim fişi oluşturabilirsiniz. Ön izle seçeneği ile liste ekranına yazdırabilirsiniz.